Şimdi sakin sakin konuşacağız, tamam mı? Sakin sakin. Anlatacaksın. Hadi bakalım.
Amca, Şeniz yalancı.
Anne, anne iyi misin?
İyiyim. İyiyim. Geçecek, geçecek. Ama bu söyledikleri nasıl geçecek? Ben nasıl unutacağım bunları?
Nedim? Aslan oğlum. O senin yengen. Niye yalan söylesin?
Ben çok üzgünüm Nedim. Sana bunları söyleten ne veya kim bilmiyorum. Ama gerçekten çok üzgünüm. Sen benim için Damla ile Cenk'ten farksızsın, bunu biliyorsun. Biz bir aileyiz. Ben bu söylediklerini hak etmedim.
Anne gel, gel hadi yukarı çıkalım, uzan biraz hadi.
Amca bilmiyorsun, bil, bilmiyorsun. Şeniz yalancı.
Sen ne diyorsun ya? Sen nasıl bunları söyleyebiliyorsun? Annem bizden çok senin yanındaydı. Gece gündüz demeden yanındaydı. Bu mu senin teşekkürün? Ha? O seni bizden ayırmadan büyüttü. Sense iki günlük kızın lafına inanıp anneme haksızlık ediyorsun.
Damla. Tamam yeter kızım.
Ne tamam baba tamam falan değil. Duymuyor musun neler diyor anneme, yalancı diyor ya. Sen buna göz mü yumacaksın?
Damla yeter dedim ama.
Bize anlatabilirsin dedim. Biz bir aileyiz. Amcanla ben sadece senin iyiliğin için uğraşıyoruz. Ama belli ki birileri seni bize düşman etmiş. Kim bilir neler söyledi. Söyleyebilirsin bize. O hemşire mi söyletiyor sana bunları?
Yalancı!
Teşekkür ederim.
Nedim oğlum. Nedim yapma evlat. Şeniz. Damla kaldır kızım lan Nedim. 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 Oğlum.
İyi misin? İyi. İyi misin?
Şeniz yalancı. Şeniz kötü.
Nurten. Nedim Bey odasına çıkar.
Konuşacağız anneciğim. Yarın hep beraber konuşacağız.
Damla odasında daha iyi. Geçecek. Geçti. Geçecek. Bunu da atlatacağız. Hep birlikte bunu da atlatacağız. Önemli bir şey değil, açmıyor. Açmıyor.
Ben nasıl fark edemedim? Aslanım iyileşiyor diye sevinirken bütün bu olup bitenleri nasıl göremedim ben?
Agah, senin suçun yok. Kendine yüklenme. İkimiz de çok iyi biliyoruz ki bunun ne seninle ne de benimle bir ilgisi var. Nedim benim de çocuğum gibi. Anne oğul arasında olur böyle şey. Söz ver bana, ona bu konuda yüklenmeyeceksin. Unutalım, rica ediyorum. Çakal ya. Çakal.
İnsan değil, çakal.
Evet, çakal. Çakallar neyle bilinirler biliyor musun? Saldırmadan önce avların etrafında dönüp durmalarıyla bilinirler. Öyle spor olsun diye değil ha. Av yorulsun diye. Sinirleri bozulsun. Zahmetsizce o keskin dişlerin arasında can versin diye. Ben hep belgesel izlerim, söylemiş miydim?
Çok etkilendim. Yalnız annene söyle. İsterse etrafımda dönerken timsah yürüyüşü yapsın. Ben yine de yorulmayacağım.
Sen neye bulaştığının farkında değilsin hemşire. Yazık. Sert kayaya çarptın. Yanlış kadına bulaştın. Çok yanlış kadına bulaştın.
Nedim Bey, hadi iç. İç bak daha iyi olacaksın paşam.
Şeniz yalancı.
Ama yapma böyle, kurban olayım.
Yalancı. Şeniz yalancı.
Hadi ne olur, ne olur iç şunu.
Ver.
Neyi?
Ver orada.
Neyi vereyim paşam? Anlamıyorum ki neyi?
Annem. Ver.
Hadi iç. İç.
Of.
<clears throat> Yatırdım şimdi Agah Bey. Sakinleştiricisini de verdim. Çok özür dilerim, duymamışım. Bilsem burada neler olmuş.
Allah'ım mesabirin ya Rabbim, aklımı kaçıracağım.
Agah tansiyonun çıkacak. Tabii hala çıkmadıysa. Agah, Nedim benim de evladım. Cenk'le Damla'dan bir farkı yok ki. Etle tırnak kavgası deyip geçeceğiz. Yeter ki Nedim biraz sakinleşsin. Kendi içimizde halledeceğiz. Sen üzme kendini artık lütfen. Nedim o ağır sözleri için benden özür dilemesi de olur. Çocuk beni yanlış anladı. Ama ben ondan özür dileyeceğim. Özür dileyeceğim. Bileğinde bıraktığım o izler için ondan özür dileyeceğim. Ama benim beklediğim asıl özür gelmeyecek belli. Ben kocamın tek bir lafıyla o kadından tıpış tıpış özür dilerken kız özür özür dilemem dedi. İftirasını attı. Çekti gitti. Sürpriz mi? Hayır. Çünkü ben sana söylemiştim. O insanlar artık beni saymayacaklar demiştim.
Tamam, kabul.
Annen hakkımdan geldi. Sen de pısıp kalacağımı sanıyorsun değil mi? Ağzımın payını aldım diye susup oturacağımı sanıyorsun. Ama beni tanımıyorsun.
Sen beni tanıyor musun peki? Böyle düşündüğümü nereden biliyorsun mesela?
Sen annenin oğlusun. Üstünden akıyor.
Ben o kadar emin olmazdım. Ne düşündüğüme dair en ufak bir fikrin yok senin. Olamazdı zaten. Eğer olsaydı burada bana böyle laf yetiştirmezdi. Korkup kaçardım belki.
Ben hiçbir şeyden kaçmam. Korksam bile kaçmam. Kabul, seni tanımıyorum. Ama evet, iddialıyım. Çünkü ben ne gördüğümü biliyorum. Sadece kamerada değil, gözümle gördüm. Seni de, anneni de. İkinizin Nedim'le bir derdi var. Ve o çocuk bundan zarar gördüğü sürece bunun peşini bırakmayacağım.
Kahramanlık yapma hemşire. İşini yap.
Nedim benim işim.
Bu geceden sonra. Pek sanmıyorum.
Nedim, ne oluyor sana böyle be aslan? Niye bizi böyle üzüyorsun? Bunca zaman hasret kaldım sesin. Bana o amca deyişine sevinemeden. Ne oluyor sana be yavrum? Senin parmağın ucuna taş desin. Benim canım yanar. Amcan yanında aslanım. Hep yanında.
Oğlum, Nedim, anneciğim.
Anne anne hadi bitmedi mi?
Bitti anneciğim, bak az kaldı. Tamamdır. Al bakalım. Ama önce bir öpücük. Aferin benim oğluma. Al bakalım. Tut. Tamam. Hadi koş bakalım. Oğlum, Nedim, anneciğim.
Anne anne hadi bitmedi mi?
Tamamdır. Al bakalım. Ama önce bir öpücük.
Anne? <laughs> Anne neredesin? Oo, elim çok acıdı.
Nedim. Nedim gel. Tut elimi. Eline bakalım. Nedim. Nedim. Nedim hadi uyan. Hadi uyan. Günaydın. Sanırım güzel bir rüya görüyordun.
Seni bu konuda ilk ve son kez uyarıyorum. Eğer dün geceki gibi bir şova bir daha kalkışacak olursan... önce işbirlikçi hemşireni yok ederim, sonra da seni. Beni duyuyor musun?
Yapma, yapma. Yapma.
Bu dün gece için bir uyarıydı. Bu evde kimin sözünü geçtiğini anlamışsındır umarım. Sen de gördün, paçavra gibi kala kaldın ortada. Kimse sana inanmadı. Beni zorlama. Eğer hemşirenin başına bir iş gelmesini istemiyorsan beni zorlama. Nedimciğim, güzel bir gün olsun. Nurten Hanım birazdan kahvaltında çıkar. Oh, kıyamam.
Bir haller var sende. Dün gece de geldin yattın hemen. İki dakika konuşsak mı?
Yok. Sonra şey yaparız anne.
Seher, hadi oyalanmayın. Neriman tek başına debelenip duruyor, yetişemiyor. Ben bütün gün Nedim Bey'in yanında olacağım. Sen de toparlan.
Hayırdır sen Nedim Bey'in yanında?
Onu kızına soracaksın artık. Hayır mı, şer mi?
Kızım ne oluyor?
Yasaklı kızın. Söylemedi mi? Agah Bey kovdu onu. Artık hemşire de değil, eve girmesi de yasak.
Kızım?
Bırak şimdi kızını. Bütün gece anlatmamış, şimdi mi anlatacak?
Ben Ceren'i çağırayım, konuşuruz sonra.
Hadi hadi.
Annem bekliyor. Hadi.
Aa, ablacığım sen tatil misin?
İşine bak, işine.
Öyle yapacağım zaten.
Sen ne dolaşıyorsun bu katta? Şeniz Hanım'dan yasaklısın. Çabuk çamaşır odasına ütüye geç. Ben Nedim Bey'in yanına çıkıyorum.
Günaydın öpücüğün geliyor babacık.
Cenk. Cenk uygun musun? İçeri gireceğim. Günaydın beyefendi. Hadi kalk bakalım. Hesap vakti.
Hay Allah'ım yarabbim.
En sevdiğin omletten yaptım sana, ağzına layık. Portakal suyu da sıktım ha? Ne yaptın Nedim Bey? Niye yırttın fotoğrafı? Bak bunları toplayalım, birleştirelim. Söz veriyorum. Hepsini bir araya getireceğim. Bekle. Getir. Koyalım bunun içine. Söz, bir araya getireceğim hepsini.
Cemre nerede?
Cemre yok Nedim Bey.
Ne?
Agah Bey kovdu.
Cemre gelsin.
Oh, Nurten Hanım'ın keyfine. Attı kendini garibanın yanına. Bütün işler bize kaldı. Ne kabahat işlemiş senin o papuç dilli kızın.
Gidip öğreneceğim şimdi.
Bana bak. Analı kızlı adamı darlayıp da bizi yine kapının önüne koydurmayın.
Hiç mırın kırın etmeden beni dinleyeceksin. Babana vereceğin ifadeyi birlikte hazırlayacağız.
Ya sen dün gece verdin tabii ifadeni, değil mi? İçin rahat. Sıra benimkine mi geldi şimdi?
Ben kendimi her zaman kurtarırım. Bir değil bin hemşire bana vız gelir. Ama sen şu hemşire işinde tamamen çuvalladın. Kız seni yeterince benzetmemiş gibi bir de üstüne babana öpüştük demek ne demek? Şimdi babana gidip saçma sapan bir yalan söyledim diyeceksin.
İşte ben yalan söylemedim ki anne, öptüm kızı.
Hala dalganı geçiyorsun değil mi? Dün geceden sonra bile hala durumun ciddiyetinin farkında değilsin. O kız avuçlarının içinde yanan bir ateş ve sen gülü oynaya ateşle oynuyorsun. Üzgünüm. Ama kendine yeni bir eğlence bulmak zorundasın. Mümkünse ev sınırları dışında. Daha güvenli ve kolay bir eğlence. O yakışıklı kafanda birazcık olsun akıl varsa babanın yanında ne diyorsan onu söyleyeceksin.
Tamam şimdi izninle gidip elimi yüzümü yıkayacağım, üzerimi giyineceğim falan.
Ben daha bitirmedim.